Sisli bir gece, zifiri karanlık, lapa lapa karlar yağıyor. Hayallerim donmuş yarınlarıma. Tıp oynuyor bedenim sanki sensizliğe.
Sanma ki
Cemre düşmemiş ne suya, ne toprağa, ne de havaya, ne de seven kalplere. Gıralar yağıyor üzerime, çiğler yağıyor acımasızca. Üşüyorum, üşüyorum. Ayazı dünden yemişiz. Kime ne, kime ne? Sensizliğinde suskun, yorgun, kırgın umutsuzlarım. Dökülse, yıkılsa, kurusa dalım, kırılsa kolum kanadım, konuşmasa dilim, görmese gözüm. Cemre düşmemiş ne suya, ne toprağa, ne havaya, ne de seven gönlüme. Çiğler yağıyor acımasızca üstüme. ÜŞÜYORUM.
Bu yakışır. İnsan bu
Ayazı dünden yemişiz. Kime ne, kime ne? Umutsuzlar sokağında bırakma beni.
Git gidişin aslında
Senleyken cennetteyim inan ki. Yokluğunda cehennemi yaşatma, yaşatma bana. Kırlar yağıyor, çiğler yağıyor üzerime lapa lapa karlar. Üşüyorum sensiz. Cemre düşmemiş ne suya, ne toprağa, ne havaya, ne de seven gönlüme. Üşüyorum. Ayazı dünden yemişiz. Ayazı kime ne? Kime ne? Benim sensiz yarınlarım olamaz. Sen de güler, sen de ağlarım. Elimdeki bir bardak çayım ısıtmasa da içimi, seni düşünür ısınırım. Kıralar yağıyor üzerime, cemre düşmemiş ne suya, ne havaya, ne toprağa. Üşüyorum,
Çiçek büyür mü?
üşüyorum. Ayazı dünden yemişiz. Kime ne, kime ne, kime ne? Cemre düşmemiş seven kalbime.